Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir kimsenin bulamadığı bir detay göstereceğim Poco ile ilgili. YouTuber'ların Lazali, YBJ, Berat Ali, Lordanzel hiç kimsenin bulamadığı bir detay göstereceğim. Poco'ya bir bakayım, bir detay var mı, var mı dedim. Bir baktım, çok şaşırdım. Bakın. Poco'nun arkasında şu bacağında bir şey var. Yani şöyle. Poco'nun bacaklarına bakın. Şurada. İkisine de bakın, bir şey var orada. Minyon veya kendisi. Hani pek göremiyorum da. Siz belki görürsünüz arkadaşlar. Poco'nun arkasını çevirin. Sonra ayaklarına, pantolonun ayaklarına bakın. Yani şu pantolonuna. Bir şey var orada. Neyse arkadaşlar, bay bay. Bu detay çok şaşırttı beni. Ne yapacağınızı ben size söyleyeyim. Poco'ya geldiniz. Arkasını çevirip ayakkabı ama pantolonuna bakıyorsunuz. Ayakkabının bir üstte bir şey var. Bakın. Neyse arkadaşlar, bay bay. Çok şaşırdım ben.